Merhaba, bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki akıllı telefonunuzdan en gelişmiş savunma sistemlerine kadar modern hayatımızdaki neredeyse her şeyin tam kalbinde yer alıyor. Nadir toprak elementlerinin görünmeyen, karmaşık ve oldukça tartışmalı dünyasına birlikte bakalım. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım ve şu an küresel dengeleri altüst eden, yani sizin telefonunuzdan tutun da ülkelerin ulusal güvenliğine kadar her şeyi etkileyen bir krizin tam ortasına inelim. Şöyle bir düşünelim. Bir yanda dünyanın en gelişmiş savaş uçağı, diğer yanda geleceğin taşıtı olarak görülen elektrikli bir araba. Birbirinden bu kadar farklı görünen bu iki şeyin ortak noktası ne olabilir ki? Cevap, her ikisinin de paylaştığı devasa bir zayıflık. Nedir bu? Nadir toprak elementlerine olan mutlak bağımlılıkları. Ve bu, modern dünyamızın belki de en tehlikeli bağımlılıklarından biri. İşte bu hamle her şeyi değiştirdi. Çin, bu hayati materyallerin küresel tedariği üzerindeki ezici hakimiyetini kullanarak bugüne kadarki en sert adımını attı. Ve bu adımla birlikte bütün dünyada alarm zilleri çalmaya başladı. Bu liste aslında durumun ne kadar ciddi olduğunu tek başına anlatıyor, değil mi? Bakın, modern savunma sanayisinin omurgası olan F-35'lerden, denizaltılara, füzelerden radarlara kadar en kritik sistemler. Bunların hepsi o elementler olmadan çalışamaz hale gelebilir. Peki bu kadar gücü elinde tutan bu elementler tam olarak neyin nesi? Cevabı duyduğunuzda biraz şaşırabilirsiniz. Evet, doğru duydunuz. Adları nadir ama aslında hiç de nadir değiller. Hatta yer kabuğunda bakır veya kurşun gibi elementlerden çok daha bol bulunuyorlar. Onları bu kadar değerli ve bir anlamda nadir kılan şey bulunma zorlukları değil, bambaşka bir şey. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Bu elementler kimyasal olarak adeta birbirinin kopyası, ikiz kardeşler gibiler. Lantanit büzülmesi dediğimiz bir olay yüzünden özellikleri o kadar benziyor ki onları doğada bulundukları karışımdan tek tek ayırmak inanılmaz bir mühendislik ve kimya bilgisi gerektiriyor. Süreç o kadar zor ki şöyle bir hayal edin. İçinde 17 farklı renkli su damlası olan bir havuz var. Sizin göreviniz özel bir kimyasal kullanarak o havuzdan sadece ama sadece kırmızı renkli damlaları çekip almak. Bunu başardınız diyelim. Şimdi aynısını diğer 16 renk için de binlerce kez tekrarlamanız gerekiyor. İşte nadir toprak elementlerini ayırmak tam olarak böyle bir şey. Peki bütün bu inanılmaz zahmete neden katlanıyoruz? Çünkü bu sürecin sonunda ortaya çıkan materyaller modern dünyanın sihirli bileşenleri. Elektrikli arabanızı yürüten o süper güçlü mıknatıslar, telefonunuzun canlı ekranı, rüzgar türbinleri, hepsinin içinde bu elementler var. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var ve o yüz pek de parlak değil.
Elimizde tuttuğumuz o temiz, şık teknolojinin çok karanlık ve kirli bir başlangıç hikayesi var. Şimdi sıkı durun çünkü rakamlar akıl almaz. Ürettiğimiz her bir ton değerli nadir toprak elementi için
Tam tamına 2000 ton zehirli atık ortaya çıkıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir tona karşılık 2000 ton. Ve bu atıkların içinde asitli sular, zehirli gazlar ve en kötüsü radyoaktif kalıntılar var.
Ve bu çevre felaketinin bir adı, bir merkezi var. Çin'deki Bayan Obo madeni. Burası dünyanın en büyük nadir toprak madeni ve hemen yanında bu üretimden kaynaklanan atıkların biriktirildiği kilometrelerce uzanan devasa zehirli bir göl bulunuyor. Bu göl yaklaşık 200 milyon insanın su kaynağı olan Sarı Nehir'i tehdit ediyor.
İşin en korkunç tarafı ne biliyor musunuz? Bu sadece bir çevre felaketi değil. Bu aynı zamanda bir insanlık trajedisi. Bölgedeki köylerde kanser vakaları patlamış durumda. İnsanlar iskeletlerini deforme eden uzun diş hastalığı ya da ciltlerini yılan derisine çeviren yılan hastalığı gibi korkunç rahatsızlıklarla boğuşuyor.
Şimdi bu devasa çevresel ve insani bedelle küresel güç mücadelesini birleştirelim, aradaki bağlantıyı görelim.
Peki Çin bu ezici gücü nasıl ele geçirdi? Cevabı basit ama bir o kadar da acımasız. Başka hiçbir ülkenin ödemek istemediği o korkunç bedeli ödeyerek. Çevre ve insan sağlığını hiçe sayan üretim yöntemleriyle maliyetleri o kadar düşürdüler ki batılı rakipleri bir bir piyasadan çekilmek zorunda kaldı. Ve sonuçta Çin, madencilikten mıknatıs üretimine kadar tüm tedarik zincirinde bir tekel haline geldi.
Bu zaman çizelgesine baktığınızda Çin'in ne kadar planlı ve kararlı hareket ettiğini net bir şekilde görüyorsunuz. Önce teknolojiyi yasaklıyor, sonra belirli elementleri kısıtlıyor ve en sonunda da doğrudan savunma sanayine hedef alıyor. Bu artık bir ticaret değil. Bu pazar hakimiyetini jeopolitik bir silaha dönüştürme stratejisidir.
Ve tüm bunlar bizi çok ama çok önemli bir soruya, bir paradoksa getiriyor. Gezegenimizin geleceğiyle ilgili derin bir çelişkiye.
İşte o akıl almaz çelişki tam da burada. Gezegeni kurtarmak için yola çıktığımız yeşil teknoloji, yani rüzgar türbinleri ve elektrikli arabalar, gezegenin başka bir köşesini zehirleyen dünyanın en kirli endüstrilerinden birine tamamen bağımlı. Bir yeri temizlerken başka bir yeri geri dönülmez şekilde kirletiyoruz.
Bu durum bizi gerçekten zor bir soruyla baş başa bırakıyor. Tertemiz bir gelecek inşa ettiğimizi sanarken aslında zehirli bir temel mi atıyoruz? Ve bu temel üzerine kurulan bir gelecek ne kadar sürdürülebilir olabilir?
Ve nihayetinde vardığımız sonuç yüzleşmesi zor bir gerçek. Bugün bizim elimizdeki temiz teknoloji yolculuğuna bir başkasının toprağını, suyunu ve hayatını zehirleyerek başladı. Bu teknolojik ilerlemenin çoğu zaman görmezden geldiğimiz bedelini ve hepimizin bu küresel denklemdeki sorumluluğumuzu sorgulamamız için acı ama bir o kadar da gerekli bir hatırlatma.